Sınav için son taktikleri anlatıyoruz.
Hocam inanılmaz stresliyim Mehmet hocam.
Dur evladım, sakin ol. Sen bu stresini boş ver evladım. Sen başarılı.
Sınav sorularını mı çaldınız hocam?
Hayır evladım, <laughs> ben niye çalayım? Sınavda başarılı olacaksın Tonguç. Buna inan.
İnşallah hocam.
Tonguç bak, sınav sabaha geldi.
Evet hocam.
Sen hazırlıklı olacaksın.
Evet.
Sen kendini iyi ve moralli hissedeceksin ve başaracağına inanacaksın.
İnşallah hocam ya.
En önemlisi Tonguç.
Tamamdır hocam. Bu suratsız adam kim hocam ya?
Burada en önemli şey, evladım suratsız bir adam gelebilir, bir gözetmen gelecek, sizin başınıza kağıtları dağıtacak ama sen bütün her dikkatini sınava odaklamalısın.
Tamamdır hocam.
Boş ver adam kim ne yaptı, sağında solunda hasta olan insanlar falan hiç, ya bırak fermuarını, hiç de onlara takılmayacaksın.
Fermuarı açık adam hocam adamın. Tamam.
Sen akıllı ve bilinçli bir öğrenci olarak ne yapacaksın Tonguç? Sınavına odaklanacaksın. Başka şeylere boş ver.
Aa benim kafam armuta benzemiş.
Tonguç bak, yanımızda mutlaka neler olmalı? Kimlik kartı ve sınava giriş belgesi mutlaka olacak.
Tamamdır hocam.
Onun dışında hiçbir şey izin vermiyor zaten. Ne kaleme, ne silgiye, ne hiçbir şey.
Ben iPad'imi de getireceğim hocam. Belki sorulara bakın.
Evladım saçmalama. Hiçbir şey getiremezsin yanında.
Pardon olmaz. Anladım.
İşte saat, maat her şeyini evde bırak. Tamam mı Tonguç?
Kıyafet de mi olmayacak hocam üstümüzde?
Hiçbir şey yok. Hayır evladım.
Çırılçıplak gidiyoruz yani.
<laughs> Kıyafet olacak, rahat bir şeyler giymeye çalışırsın.
Çünkü birisi öyle sadece kimlik kartı ve şeyle gelmiş almadılar hocam çırılçıplak.
Tonguç dur, ne heyecan bu, ne heyecan. Öyle şey mi olur ya? <laughs> Nereden başlamayız Tonguç? Bak, Türkçe, sosyal bilimler, matematik, fen bilimleri geldi.
Benim önümdeki nereden başladıysa ben oradan başlayacağım hocam. Önümdekine güveniyorum.
Tonguç hayır, sen kendini her zaman en iyi nerede hissediyorsan oradan başlayacaksın Tonguç.
Tamamdır hocam.
Türkçedense Türkçeden başlayacaksın. Sosyal ama şunu unutma Tonguç. Her zaman ama her zaman hazırlıklı olmasın Tonguç. Ve kendini en iyi hissettiğin yerden başlamalısın.
Hazırlıklı.
Çünkü o sabahleyin stresli olacağın, kalbinin pıt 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 atışının hızlanacağı o zaman Tonguç daha sakin, daha güçlü ve daha dinamik olmalısın Tonguç.
Daha güçlü olacağım.
Peki turlama taktiği çok önemli Tonguç.
Harikasınız hocam ya. O nedir hocam?
Tonguç bak, hayır evladım, sorularda tur atacaksın.
Sınav salonunda tur mu atacağım? Ha pardon.
Kitapçık geldi ya. İşte geldi karşımıza A kitapçığı 2000 bilmem kaç YGS teog bilmem ne. Tonguç bak, burada her soruya ilk başta ilk düşünme olarak 20 saniye geçmeyeceksin Tonguç.
Tamam.
Eğer ilk düşünme 20 saniye geçerse hemen soruyu atla diyoruz Tonguç. Soruyu nasıl atlıyorsun biliyor musun? Şöyle bir tane kitapçık var ya, işte birinci soru böyle yazıyor, ikinci soru böyle yazıyor. Şimdi ilk soru ne oldu? 20 saniye geçti. Ulan hiçbir şey düşünemedin. Aklına en ufak bir şey gelmedi. O 20 saniye 30 saniye geçti. Hemen buna yuvarlak at, öbür soruya geç.
Tamamdır hocam.
Ve böyle ilk soruların hepsini böyle bir hallet. İlk turu at. Yani şöyle düşün.
Anladım.
Sınav maraton gibi bir şey düşün. İlk turu atacaksın. Sonra ikinci turu atacaksın. Sonra üçüncü turu atacaksın.
Anladım hocam.
İlk turda bütün soruları gözden geçeceksin.
Kekleri, kebapları toplayacağım.
Ve en kek soruları ilk turda kek sorular yapılacak.
Kakaolu mu meyveli mi hocam?
Evladım saçmalamayı kes. İkinci turda ise birazcık daha zor soruları yapacaksın. Ama şunu unutma. Zor sorularla uğraşıp da zaman kaybedersen battın.
Kekler gider.
Her soru o yüzden en fazla bir dakika, onu unutma bak Tonguç.
Anladım. Anladım hocam.
Her soruyla bir dakikanın üstüne uğraşıyorsan sen yapılabilecek diğer soruları da aslında kaçırıyorsun.
Kaçırırım. Anladım.
Turlama taktiği çok önemli. Bunu unutma. Plan yapacaksın Tonguç.
Mesela diyelim ki Türkçe'ye girdin, tamam mı? Türkçe'de böyle böyle paragraflar geldi.
Evet.
Bu kadar sayfanın yarısını kaplıyor. Sen bu durumda diyeceksin ki ya kardeşim tamam hemen o soruyu atlayayım, diğer şeye geçelim.
Anladım.
Ama bir sürü eksiğin çıktı diyelim. Hani Allah korusun ama çıkmayacak emin ol. Ama çıkarsa diyelim bir B planı yap kafanda.
Anladım.
De ki ulan ben Türkçe'de hiçbir şey yapamazsam hemen B planı olarak mesela fene geçeyim. Mesela tarihe geçeyim. Tarih mesela çok kolaydır. Tarih herkes çat çut yapar. Tarihten birkaç tane soru yap.
Anladım.
Mesela fende iyiysen, matematikten sayısalcıysan matematikten en basit rasyonel sayılar sorularını falan yap ki İlk sorular o kadar önemli ki Tonguç. İlk sorularda moralini yükselt. O zaman bak buraya yazıyorum.
Anladım.
İlk sorular ne olmak zorunda? Kek sorular olmak zorunda.
Anladım.
İlk sorular moral soruları olsun senin için.
Eğer ilk soruları yapabildiğimizi hissedersek gerisi gelir diyorsunuz.
Evet, yani dolayısıyla ilk sorularda zor soruları seçme Tonguç. Hemen atla soruları.
Anladım hocam.
Hemen bir B planı yap. Ondan sonra Türkçe zor geçerse hemen fene atla. Fen zor geçecekse eğer hemen tarihe atla. Bu planlamayı yap kafanda.
Tamamdır hocam. Tamamdır hocam.
Bu herkes kendisine göre yapacak.
Tamam.
Tonguç bak bir de şuna bakalım. Tonguç sınav zamanına çok dikkat et Tonguç. Bak sakın ama sakın bir soruya takılıp kalma. Sen çözüyorsun ya.
Evet.
Herkes çözüyor. Kağıtları şey yapıyorlar, çeviriyorlar falan. Abi öndeki çocuk çok hızlı çözüyor. Ay bu adamın burnu akıyor. Hiçbir şeye takılma Tonguç.
Anladım hocam.
Sen kendi sınavına odaklan. Saatin geçişine iyi dikkat et.
Anladım hocam.
Herkes şundan çok duyuyorum Tonguç. Bir soruda herkes bütün sınavını çöpe atabiliyor.
Anladım.
Bir soruya takılırsan kalırsan diğer sorular da etkileniyor.
Anladım.
Dikkat ettiysen bir yanlış çıktığı zaman bir deneme sınavında öbür yanlışlar hemen arkasındaki soru oluyor. Çünkü o soruda kafan takılmış Tonguç, yapamamışsın.
Anladım hocam.
Öbür soruda etkilenmiş. O yüzden Tonguç aman turlama taktiği hemen atla ve gözünü seveyim ama gözünü seveyim lütfen bir soruda zamanını çöp etme Tonguç.
Anladım. Hemen turluyorum hocam. Tamamdır hocam.
Turlama taktiğiyle aman dikkat et. O zaman Tonguç Akademi'yi takip et Tonguç'um.
Tamamdır hocam.
Paylaş bu videomuzda herkes faydalansın.
Tamamdır.
Herkes bu stresini atsın. Emin ol ki başarılı olacaksın.
İnşallah hocam.
Hiç kendinden şüphe etme çünkü beyin bedava evladım.
İnşallah hocam.
Herkeste var beyin. Ödüllü soruyu yap, cevapları gönder bakalım evladım.